Ölmek nasıl bir ansa yaşamak da bir an. Gözlerini kapar ve bütün gereksiz korkuları çözülüp gitmesine izin verirsin. Sonra korkudan muaf olan bu yeni varoluş halinde kendine sorarsın. Ben kimim? Şüpheler olmadan yaşayabilseydim neler yapardım? Haksızlığa uğrama korkusu olmadan yaşayabilseydim. Acıdan korkmadan sevebilseydim. Yarın o tadı nasıl özleyeceğimi düşünmeden bugünün tadını çıkarabilseydim. Zamanın geçişinden ve sevdiklerimi benden çalabileceğinden korkmamış olsaydım. Evet, ne yapardım? Kimleri umursardım? Ne için savaşırdım? Hangi yollarda yürürdüm? Nelerden haz alırdım? İçimdeki hangi gizemleri çözerdim? Kısacası nasıl yaşardım?